Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni evimin turunu yapıyoruz. Evet, Sanfi ve Lara da bizimle. Herkese ay düşecektim balkondan, neyse. Evet arkadaşlar, gerçekten Queen'in yeni evi çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel. Aslında arkadaşlar ben buraya taşınmadım. Yani arada buraya geleceğim, arada öbür villaya gideceğim. Yani eşyalarım öylece kalacak. Aynen kalacak. Arada biz de gidip Queen'den gizli kalırız. Yani neyse. Şimdi böyle balkonuma aynı şeylerden aldım böyle. Balkonum yoktu aslında öbür evimde. Öbür evimde teras var, havuzu. Bu. Ay ya ben bunu açık mı unutmuşum ya, neyse. Burada oyun konsolları var veya oyun şeyleri ve telefonum var ve fotoğraf makinesi var. Geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir tane böyle her istediğimiz yapan bir makine var. Mesela şimdi böyle bir kafatası yaptı mesela arkadaşlar. Böyle bir vantilatör var. Gerçekten çok güzel. Böyle bir bilgisayar. Ay, kapat. Böyle bir şey var arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar güvenlikten görmüştüm AVM'de kaldığımız günde. İşte dolabın içindeydi. İşte orada şeydi. Arkadaşlar bakın, konsol yaptırdım. Çok güzel değil mi? Queen, bunu kaç liraya yaptırdın? Belki 1 milyoncuk. <laughs> 1 milyoncuk. Ne? 1 milyon mu? Ay, 1 milyon verdim işte ya, Allah'ım yarabbim. Ay çok ses çıkarıyor, çok ses çıkarıyor. Ay, kapat. Hı, kapat. Arkadaşlar bakın, burada evin çok güzel bir özelliği var. Böyle normal, böyle böyle. Evet. Şimdi öbür odalara geçelim. Arkadaşlar şimdi şurayı göstereceğim size. Balkonumuzu gösterdik zaten. Evet, burası salon ve mutfak. Amerikan mutfak yaptırmak istedim. Yani pek Amerikan sayılmaz ama Amerikan tarzı. Böyle, bakın böyle görünmeyen sandalyeler var iki tane. Böyle.
Bayağı bir şık olmuş yani. Ben Queen'in evini çok sevdim. Bayağı güzel yani ışıklandırma falan. Hatta mikrodalga da almışsın. Aynen, mikrodalgayla ekmek ısıtıcı bayağı bir işime yarayacak. Bu arada kızlar, dondurma ister misiniz? Dondurma mı? Toca Boca'da dondurma satılmıyor ki. Ve aldım. Ne, dondurma mı? Hemen alacağım, hemen alacağım. Bakın şuna, bakın bakın. Arkadaşlar gösteriyorum. Şuna bakar mısınız? Ay, bir tane ısırdım ama. Ben de alacağım valla. Ben de alacağım. Biz tekrar alırız. 2 dakika oturup yesek mi ya? Arkadaşlar tam iyi bari yiyelim. Sonra görüşürüz yiyince. Arkadaşlar şimdi biz dondurmamızı yedik. Evet. Şimdi mutfağımızı göstereyim kısaca. Böyle çok tatlı bir mutfak değil mi ya? Aynen aynen, çok tatlı. Şimdi burada da çamaşır makinesi mi yaptırdım Queen? Evet, böyle kıyafetleri atınca şey oluyor. Neyse, bunu biliyoruz <laughs> zaten. Böyle kabin olmayan bir duşa kabin yaptır. Duşa diyelim biz buna. Kabini yok çünkü. Evet. Böyle rengi çok güzel bir tuvalet yaptırdım yalnız. Çöpüm de aynı. Yani bu ev uygun yani her şeye. Aynen uygunmuş. Şimdi benim odama geçiyoruz. Sürpriz. Queen, bu ne? Oha, bu ne? İki katlı oda yaptırmışsın resmen. Ya ben yaptırmadım, öyleydi. Ve kendi odamı yaptırmazsam olmazdı gerçekten. Bakın yani çok güzel yani, aşırı güzel. Aynen aynen, aşırı güzelmiş. Ay çok güzelmiş Allah. Neyse. Böyle burada oturma yeri yaptırdım gene. Ay otur. Aynı şeyden buraya da koydum. Çünkü belki canım sıkılır, oynarım. Şimdi yukarı çıkalım. Ay. Buranın şeyi çok güzelmiş yani. Buradan isterseniz siz de ev alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya notunu bırakacağım. Ay düşmesin bir. Heh. Burada böyle minik bir kitaplığım var. Kitaplık dediğim arkadaşlar 4 tane kitap var. Böyle kalemliğim var. Vantilatörüm var. Yine bilgisayarım var. Ay. Böyle çok güzel bir şeyim var yani. Dekorem var. Neyse gelin. Evet arkadaşlar, benim evimin turu bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.